Daha iyi misin? Nasıl oldun?
İyiyim, sağ olun. Bulabilecek misiniz çantamı?
Elimizden geleni yapacağız.
İnşallah.
Biraz bekle, karakola alacak arkadaşlar seni ifadeye, olur mu?
Tamam, tamam, tamam.
Al.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bulmuşlar mı kaydı?
Bu işte. Üst sokakta 15 dakika öncesi.
Hiç de acımıyor hayvanın evladı.
Acımaz bunlar. Nerede tespit ettik dedin?
Şu ileride başkomiserim. Masaj salonu. Leş bir mekan.
E tamam, basıp alalım o zaman.
Öyle toz kaldırarak olmaz. Sen bekle burada. Kadını da yalnız bırakma. Ben önce bir içeriği yoklayayım.
Çaktırmadan mı diyorsun yani?
Bilmiyorum, bakacağız işte. Herifi bulursak ne ala. Bulamazsak silkeleriz mekanı.
Tamam.
Müsaaden var mı? Gidebilir miyim artık?
Müsaade sizin başkomiserim.
Sağ ol.
Bence gelemez bir daha. Hem korktu hem de pişman oldu. Ama sana değilse bile şelaleye sarabilir bu herif kardeşim. Benden söylemesi vallahi.
Yavaş sarsın, kırarım kolunu bacağını onun.
Vay, sert erkeğe bak ya.
Herhalde lan, ciddiyiz biz şelaleyle. Öyle ite çakala papuç bırakmayız. Bir de duysa şu telefonu. Sabahtan beri kaçıncı arayışım ya?
Bahtiyar'la mı buluştu acaba?
Ne münasebet abi ya, ne münasebet, ne buluşması? Adamın aklına kötü kötü şeyler getirmesen sen de.
Ya ne dedik, kızma ya.
Yok abi yok, ben bir otele bakayım. Bu uyuyakaldı herhalde.
İyi git bak, selam söyle.
Eyvallah.
Dükkanda düşünme ya. Ben idare ediyorum. Silahla falan geliyorlar arada seni vurmaya. Olmadı kendini yakmaya çalışanlar falan oluyor. Ama çözüyorum yani, sıkıntı yok. Sen git rahat ol kardeşim, tamam mı? Aklın kalmasın hiç burada. Biz burada gariple buraya bakıyoruz.
Affettireceğim kardeşim sana kendimi. Rahat ol, sen hiç merak etme. Affettireceğim. Haydi.
Tamam tamam hadi. Gel.
Selam.
Buyurun, var mıydı randevunuz?
Yok, yok da. Benim sırtım çok kötü tutulmuş. Yani aradan alamaz mısınız beni acilinden?
Acil diyorsun.
Yani.
Alırız tabii canım, halden anlarız. Sen merak etme.
Çok sağ ol. Nasıl? Odalarınız falan temiz mi yani? Fiyatları nasıl? Ha?
Anlaşırız oraları, sen dert etme.
Hadi ya. Ben bir odalara falan bakayım o zaman. Kontrol edeyim bir şey yapalım.
Tabii bakın.
Derdimi tasama aldın o pamuk ellerinle.
Ay sen hep gel ya.
Siz gelin Kıbrıs'a, misafirim olun benim.
Ay tabii ki geliriz şekerim.
Ay ne iyi olur.
Aa, Hüsnü abim. Başkomiserim.
Aa,
Ne güzel tesadüf bu.
Ya. Ha, Bahtiyar değil mi?
Aa, sen polis misin?
Baskın mı var abla?
Tamam tamam durun, yavaş yavaş sakin olun.
Yok yok kızlar, sakin olun. Bir durun.
Hayırdır abim? Sen de mi olduracaksın kendini?
Yok yok Bahtiyar. Ama oldurmuş kadar oldum, sağ ol, sağ ol yani. Şimdi herkes bir sakin olsun. Ben polisim tamam. Ben birini arıyorum.
Allah kahretsin polis.
Dur kaçma lan, gel buraya.
Dur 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 dur. Nereye hayvan? Kaçıyormuş bir de, kaçıyormuş. <laughs> Gel buraya.
Tamam tamam tuttum. Tuttum.
Tut artık zaten başkomiserim. Ne kadar uzattın ya. İçeride masaja falan girdin sandım.
Ne masajı be, ne işim var masajda benim. Alın alın götürün şunu.
Geç.
İçeri girip çantaya bakıyorsunuz hadi.
Baş üstüne.
Başkomiserim.
Of.
Var mı yardım edeceğim bir şey başkomiserim?
Yok Bahtiyar yok. Çıkma oğlum artık karşıma. Ya görmek istemiyorum seni ya. Yeter be. Allah Allah. Tövbeler olsun ya.
Yok açmıyor, delireceğim ya. Ya odasını falan değiştirmediniz değil mi Şelale Hanım'ın? Öyle bir karışıklık mı oldu acaba?
Hayır efendim. Aynı odada. Otelden sabah erken çıktı ama.
Çıkış yapmadı ama yani. Burada kalıyor hala değil mi?
Evet kalıyor. Yarına kadar ona rezerve zaten odamız.
Hay Allah. Nerede o zaman bu kadın ya?
Ay sen adamı gül gül öldürürsün David. My funny love.
Şelale? Neredesin sen ya? Kim bu herif?
Ay hello Meto. Aradın o kadar açmadım. Merak ettin sen de değil mi?
E yani. Ya kim bu dedim. Ne alaka bu arkadaş?
Tanıştırayım. David, Meto, Meto, David.
Nice to meet you bro.
Okey bro, okey. Şelale, bir açıklama yapacak mısın artık? Delireyim mi ben burada kendi kendime ya? Ne bu ya?
Metocuğum, canım. Ya çok özür dilerim ama ben aşık oldum David'e. Yarın da Londra'ya uçacağız birlikte. Hayır, bizim seninle yürümeyecek yani. Kusuruma bakma olur mu?
Ne? Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Evime geldin. Ailemle tanıştırdım ben seni Şelale. Eski kocanla uğraşıyorum 2 gündür senin.
Aman boş ver o salağı öf.
Ya boş ver de. Herif beni vurmaya gelmiş, vurmaya.
Seni ki öldüremez o be. Ne vurması, boş ver.
Tamam hadi boş verdik de. Ya bu kim Allah aşkına ya? Hani sen bana aşıktın?
Yani öyle sanıyordum. Aradığım şey sende değil David'teymiş. Onu da bulunca... Yani alınmak gücenmek yok değil mi şekerim? Yani fark var. Bay bay Meto. <laughs>
Allah gözünü doyursun. Fark var diyor bir de. Benden de kısa herif ya. Ama o boy değil demek ki. Ne yapayım ben? Gazi'ye gidiyorum.